Selamlar herkese, hoş geldiniz. Öncelikle bu video kanalın ilk videosu olacak. İlk videoyu hem Borsa İstanbul'un genel dinamiklerini değerlendirmek hem de Türk Hava Yolları ile yapmak istedim. Anlattıklarımın hiçbirisi yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle bana güvenerek veya benim dediklerime bakarak pozisyon almanızı önermiyorum. Ben sadece kendi geçmiş deneyim ve tecrübelerime dayanarak analizlerimi paylaşıyorum. Lütfen bunu göz önünde bulundurarak videoyu izleyin. Şimdi ilk olarak Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiği hakkında birkaç bir şey söylemek istiyorum. Şuradan başlayalım. Yani Borsa İstanbul'a neden dolar bazlı bakmamız gerekiyor? İlk baş bunu açıklayayım. Ben yatırımlarıma her zaman dolar bazlı bakıyorum. Yani sadece Borsa İstanbul çerçevesinde değil, genel olarak bir hisse senedi aldığımda da oradan elde, oradan elde ettiğim getiriyi dolar bazlı olarak bakıyorum. Bunun en temel sebebi bir kere Türk lirasının enflasyonun doğru ölçülmüyor olduğunu düşünmem. Yani TÜİK verilerine bakarsanız şu anda yıllık yüzde altmışlık bir enflasyon söz konusu. Yani siz eğer TÜİK verisini baz alırsanız sizin bir yılda T L bazlı iyi yatırım yaptım demeniz için minimum bana göre yüzde altmış yedilik yani yüzde yedilik bir reel getiri oluşturmanız gerekiyor. Ben bu yüzden enflasyon doğru ölçülmediği için alım gücüm, yatırım yapmanın da mantığında alım gücümüzü arttırmak olduğu için yatırımlarımıza dolar bazlı bakmayı öneriyorum. Borsa İstanbul'un dolar bazlı grafiği şu an ekranınızda olması gerek. Şu anda mevcut durum iki yüz elli bir dolar seviyesinde. E, açıkçası bugünkü açılış beni biraz şaşırttı. Çünkü şu çizmiş olduğum mavi trendten ben küçük de olsa bir tepki alır diye düşünüyordum. Ancak trendin altına sarktık. Yani buradan e, ilk gideceğimiz destek noktası iki yüz on yedi dolar seviyeleri ki bu da yaklaşık dolar bazlı bir yüzde on üç buçukluk bir e, negatiflik söz konusu, düşüş söz konusu. Tabi buraya kadar sarkma gelir mi bilemiyorum ama buraya kadar ben bir sarkma beklemiyorum. Çünkü şu anda e, küçük yatırımcıyı tamamen korkutma ve silkeleme söz konusu olduğunu düşünüyorum. Çünkü X-Bank'e çok ciddi bir para girişi var yabancı tarafından ama yabancı da şu anda her sektöre devamlı olarak girmiyor. Bunu da göz önünde bulundurmak gerek. Yani ilk o bizim BIST otuz dediğimiz piyasa değeri en yüksek otuz şirketten başlamamız gerekiyor ki benim asıl yabancı girişlerimin beklentimin olduğu sektör önce bankacılık, ardından da holdingler. E, yapı bu şekilde, yani eklemelerinizi iki yüz on altı eğer çok sabırlıysanız ve orta uzun vade düşünüyorsanız iki yüz on altı dolar civarına pozisyonlarınızı ekleme yapmak mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Şimdi gelelim Türk Hava Yolları'na. Türk Hava Yolları'nda da yine aynı şekilde şu anda mevcut olarak T L bazlı iki yüz yirmi yedi Türk Lirası seviyelerindeyiz. Ve bu iki yüz yirmi yedi liranın T L bazlı bizim ilk desteğimiz iki yüz beş lira seviyeleri ki bu da yaklaşık yüzde sekiz yüzde dokuzluk bir düşüş anlamına denk geliyor. Buraya kadar sarkmamız gayet olası. Yani buraya kadar bir düşüş gelebilir. Buradan tepki alması durumunda bir yükseliş tekrar görebiliriz. Ama dediğim gibi bu iki yüz beş Türk Lirası seviyesi benim çok çok güvendiğim bir destek seviyesi de değil açıkçası. Onun altında iki yüz beş T L'nin altında bizi ilk gideceğimiz, ilk uğrayacağımız durak noktamız yüz elli üç Türk Lirası seviyeleri olacaktır. yüz elli üç Türk Lirasında pozisyonlarınız yine aynı şekilde, çünkü burası gerçekten önemli bir destek bölgesi. yüz elli üç lirası seviyelerinde ekleme yapılabilir. Burada bir e, sorun görmüyorum. Ama yüz elli üç gelir mi? Orası yine biraz soru işareti. Bu iki bölgeyi önemsiyorum dediğim gibi. iki yüz beş Türk Lirası kısa vadeciler için stop seviyesi de olabilir. Onu da eklemeden geçmeyeyim. Yani iki yüz beşin altında eğer kısa vadeciyseniz stop olmakta fayda vardır. Çünkü dediğim gibi o zaman düşüşün çok daha derinleşme potansiyeli var ki bu da yaklaşık yüzde yirmi beşe tekabül ediyor. Pozisyonlarınızı ona göre almakta fayda var. Yine aynı şekilde dolar bazlı da şu şekilde bir mavi trendimiz, mavi çizmiş olduğum renkteki trend oluşmak üzere. Buradan tepki alması çok muhtemel ama buradan tepki aldığı durumda da dolar bazlı şu şekilde bir oluşuma tanıklık edebiliriz. Yani şu şekil tekrardan gelip şöyle bir yapı izleyebiliriz. Tabii Türk Hava Yolları'nın, e, Borsa İstanbul Endeksinde Türk Hava Yolları'nın rolü çok büyük. Yani bu şekilde bir yapı oluşması durumunda endeksin de bankalarla beraber diyeyim, banka ve holdinglerin eşlik etmesiyle beraber e, tekrar yedi binin üstünde bu tabloyu oluşturabiliriz. Lütfen en başında da videonun söylediğim gibi anlattıklarım bir yatırım tavsiyesi olarak algılamayın. Tamamen kendi e, izlemekte olduğum teknik analiz ve geçmiş yatırım tecrübelerime dayanıyor. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler diliyorum.